Günlük hayatımızda tükrük miktarının azalmasına neden olan, e, ağız kuruluğuna neden olan birçok durum vardır. Bunların en başta gelen sistemik hastalıklardır özellikle. Şeker hastalığının ilk belirtilerinden biri ağız kuruluğu, tükrük miktarının azalmasıdır. Çok idrara çıkma, çok su içme isteği şeklinde kendini gösterebilir. Ee, yine bazı sistemik e, hastalıkların seyrinde ortaya çıkabilir. Özellikle bağ dokusu hastalıklarından Sjögren sendromu dediğimiz bir hastalık var. Burada kişinin e, tükrük yapısı azalır, tükrük miktarı azalır, gözyaşı bezleri kurur. Yani vücuttaki bütün salgıların azalmasıyla kendini gösteren bir hastalıktır. Bu hastalığın seyrinde ağız kuruluğu ortaya çıkabilir. Bazı ilaçları kullanırken ağız kuruluğu ortaya çıkar. Özellikle bazı hipertansiyon ilaçları, bazı kolesterol ilaçları, tansiyon ilaçları, antidepresanların kullanımı sırasında ağız kuruluğu ortaya çıkabilir. Genel olarak aslında dört yüze yakın ilacın direkt ağız kuruluğu yaptığını biz biliyoruz. Bununla birlikte besin olarak baktığımızda çok fazla yağlı yemek, alkol miktarını çok fazla almak da ağız kuruluğu yapabilir.